üç beş kişi tutuklayacağız. Ha sen de suçlu, o biri de suçlu değil. kırk yıldır depo giriş kaydı olmadığını söyleyen bir Ulaştırma Bakanı var. Telekomünikasyon Dairesi için. Depo giriş çıkış kaydı yok. E ben kırk yıldır bu yaşanıyorsa sadece iki üç tane memuru, hem bir de tabii yanında kimi götüreceğiz? Bir de sendikayı da götüreceğiz yüksek ihtimal. iki üç tane memur bir de sendikayı e, yok edip telekomünikasyon dairesinin özelleştirilmesinin kapısını açmaksa niyetiniz, valla varsın e, hiç yapmayın bunu. Çünkü gerçekten inancı ve e, yani bu ülkede e, haksızlık, bu ülkede adaletsizlik, bu ülkede hırsızlık, yolsuzluğun üstesinden gelinebiliyor. Birileri birileri için mücadele edebiliyor algısı ve inancı. Zaten böyle sanıyorum ki tırnağımın ucu kadar kaldı. O da biterse bu ülkeden ümidi kesin. Kimse çevirip kafasını bakmayacak size. Bakın siz de e, biteceksiniz bu noktada. Kimse size çevirip kafasını bakmayacak. Aman bilmem hangi topluluğa alınmışsınız. Yok alınmamışsınız. Yok öteki sizi sevmiş, sevmemiş, yanınızdaymış, kol kola girmiş, yoksa omzuna mı dokunmuş. Bunlar egemen olmuşsunuz, olmamışsınız. İnanın hiç kimsenin umrunda olmayacak. O yüzden bir şey yaparken geleceği ve etraflıca düşünerek, toplum psikolojisini de hesaba katarak e, düşünmeniz gerektiği inancındayım açıkçası.